Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda eriyen kıyır kıyır güzel bir orijinal haliyle kalburabastı tarifiyle geldim. Tatlımızı nasıl yapmışım hep beraber tarifine göz atalım. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Öncelikle iki bardak şekerimi aldım. Üzerine üçüncü bardağımı ilave ettim. üç bardak şekere üç buçuk bardak su kullanıyorum. üç buçuk su bardağını ilave ettikten sonra suyumuzu hemen spatula yardımıyla şöyle hafifçe karıştırarak erimesi için ve üzerine bir dilim limonumuzu ilave ediyoruz. Şekerimizi eritip ocağımızın da altını açıp kaynamaya bırakıyoruz. Bir yandan şerbetimizi kaynamaya bırakırken kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kısıyoruz. on on beş dakikada kadar kısık ateşte kaynaması yeterli olacaktır. Şerbetimiz kaynarken biz diğer yandan hamurumuza geçelim. Hamurumuz için malzemeler: bir bardak sütümüzü ilave ediyorum. bir su bardağı sıvı yağımızı, yarım çay bardağı da zeytinyağı. Sıvı yağla yapıyoruz bu sefer tatlımızı arkadaşlar. Sıvı yağla inanın ki daha da lezzetli oldu. Üzerine bir fiske tuzumuzu da ilave ettikten sonra bir çırpıcı yardımıyla homojenize olacak şekilde pürüzsüz olana kadar hemen bütün sıvı malzemelerimizi karıştırıyorum. Ve unumun büyük bir bölümünü ilave edip üzerine de yarım paket kabartma tozumu ilave edip bardaklarımı kaldırıp hemen hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Ben toplamda dört bardak un kullandım değerli takipçilerim. Tarifimde kullandığım bardak ölçüsü su bardağı iki yüz mililitre, çay bardağı yüz otuz milimlik arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Yağlı bir hamur olduğu için zaten kısa sürede toparlanacaktır. Videomu seyrederek buraya kadar geldiyseniz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Emeğimize saygı olarak yorum ve beğenilerinizi ihmal etmezseniz, kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi yağlı bir hamur olduğu için kısa sürede toparlandı. Unumuzu kontrollü eklememizde fayda var. Gördüğünüz gibi ben de ara ara hep elimle alıp serptim. Hemen hamurumdan bir parça koparıp gördüğünüz gibi parmak ucumla bastırdığımda çatlama patlama olmuyorsa hamurunuz güzel bir şekilde orijinal olmuş demektir. Diğer yandan ben hemen kalburumu masamın üzerine aldım. Hamurum yanımda. Fırın tepsimi de aldım. Fırın tepsisine yağlamıyoruz. Hamurumuz yağlı olduğu için arkadaşlar yağlamadan fırın tepsisine dizip pişireceğim.
Gördüğünüz gibi bir parça hamur alıp elimde yuvarlayıp sıkıştırarak daha sonra silindir haline getirdim. Küçük küçük parçalara böldüm. Cevizden büyük olmasın parçalarınız. Ya da, ya da yani şöyle gönül, gönlünüz nasıl istiyorsa, iri istiyorsa daha iri de yapabilirsiniz. Ben bu irilik yeter dedim. Önce avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Daha sonra silindir haline getirip kalburumun üzerine şekil vermek için hamurlarımı hazırlıyorum. Kalburabastı yapmanın en orijinal hali arkadaşlar. Gerçekten kalburun üstüne yapıyor. Ne rendede, ne kevgirde, ne de nihale üstünde yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi silindir haline getirdiğimi parmak uçlarımla şöyle bastırıp çektiğiniz zaman içi boşalacaktır arkadaşlar. İçi boş oluyor. Bu sefer biz boş şey yapıyoruz. İçi boşalan kısımlarına isterseniz cevizle e, ilave edebilirsiniz. Yaptığımız, şekil verdiğimiz kalburabastılarımızı hemen yanımızdaki tepsimize güzelce yerleştiriyoruz. Gerçekten hem kolay hem pratik bir tatlı. Hatta bu tatlının şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu tatlıyı yapın, pişirin, saklama kaplarınıza şerbetlemeden aylarca saklayabilirsiniz. Misafiriniz gelecek veya canınız tatlı istediğinde şerbetini yapıp hemen ıslatıp yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yağlı bir hamur olduğu için kısa sürede yoğurduk ve kısa sürede şekil verip tepsimize dizip fırına vereceğiz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Kanalıma göz atarsanız birçok tarif var. Yemek tarifi, börek tarifi, çörek tarifi, çiğ börekler arkadaşlar, turşu tariflerim, baklava tariflerim. Sevdiğiniz tarifleri oradan bakıp yapmanız dileğiyle diyorum. Gördüğünüz gibi şakır şakır anında şeklini verip hemen tekrar tepsimizi kendimize doğru çekip tepsimize tatlılarımızı yerleştiriyoruz. Diğer yandan şerbetimiz de kaynadı, altını kapattık. Şerbetimiz şu anda soğuyor. Tatlımız ılık, şerbetimiz soğuk olacak. Son kalbura bastılarımı da ben hemen hazırladım. Sizlerin daha yakından çekerek sizlere göstermek istedim. Gerçekten efsane bir lezzet. Hemen tepsimi de yanıma alıp bütün kalbura bastılarımı diziyorum. Fırınımı da bu arada yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açtım. Tatlılarımı da bitirir bitirmez hemen fırına vereceğim.
Ve gördüğünüz gibi benim tatlarım pişti. iki üç dakikada e, ilk sıcaklığının çıkmasını bekledikten sonra soğumuş olan serbi şerbetimi hemen şöyle üzerlerine gezdiriyorum. iki üç saat kadar tatlınızın şerbetini çekmesini beklemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Hatta çabuk şerbetini çekmiyorsa tatlılarınızı bir defa alt üstte yapabilirsiniz. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Benim tatlım tabi biraz akşam üzerine kaldı arkadaşlar. Mutfağıma da güneş vurduğu için renginde azıcık değişiklik görülebiliyor. Aslında çok güzel altı üstü nar gibi kızardı. Güneşten dolayı farklı görebiliyorsunuz. Bu şekilde olduğu gibi arkadaşlar şu an tam güneş vuruyor mutfağıma. Şerbetini de çekti. Hemen sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Siz tatlımın güzelliğini izlerken yavaş yavaş ben de videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizi de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Tatlımı görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çatalla bastırdığımızda gördüğünüz gibi kum gibi dağılıyor. Ee, bana ve tariflerime güvenerek kesinlikle yapmanızı diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.